Yine ben. <laughs> Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bekir güzel birlikte İyi Kahve Güzel Kahve oyununa devam edeceğiz. Daha demin çekmiştim zaten. Yine kamera. Ama kamerayı şöyle büyüteyim. Bir de şuraya bakınca şu an tam size bakıyorum ama oyuna bakınca sanki şöyle bakıyor gibi, neyse. Neyse, ben direkt güne başlayayım. Tamam, yine bu geldi. Pişt, Bekir Baba 1 2 3. Ah. Pardon, seni korkuttum seni. Tamam. Bu önceki oyunda şu dilenciydi. Onu biliyorum. Sen trencisin artık şimdi, dilenci değil. Yürüyüş yaparken trenin altında saklanmış bir şey gördüğümü sandım. Hatta kuyruğu vardı galiba. Sence kuyruğu olan ne olabilir? Hiç şuraya baksana. Ya sen bana ne iş diyorsun ya? Süpermiş de. Cafcaflı günleri görecektin tabii. Hadi git, kovuyor sanki. Tamam. Güle güle. Şimdi ilk müşterimiz gelsin. Kahın. Bu sabah senin kahve... Kah kim ya? Latte'yi hatırlıyoruz tabii ki. Değil mi? Hatırlıyoruzdur ya. Daha 5 dakika önce çektim video ama hatırlıyoruzdur herhalde. Ya bu kahveyi dolduruyorsun. Sonra sıcak su koyuyorsun. Vallahi bakmadan yaptım, yanlısı bittik. Bu Americano muydu? Bu latte yapacaktım. Suyla yapacaktım. Ay, sütle yapacaktım ya. Bir daha. Sen de iki kahvede nasıl bitiyorsun ki? Bu bölüm geliştirmeler yapacağız arkadaşlar. Ve ben şey yapacağım. İyi pizza güzel pizza oyunu da oynayacağım. Zaten kanalımda vardı öyle videom. Bir daha yapacağım. Yapacağım. Tabii ki de yapacağız. Bir de şu LGS'yi atlatayım. Ondan sonra full video yapmak istiyorum. Yani gerçekten YouTube'a bayağı önem vermek istiyorum. Zaten 7'de de bana bayağı şey yaptılar. Yine bayağı ders şey yaptım. Herhalde artık izin verirler. Yalnız bu yanlış olduysa bittim. Tamam. Yanlışlıkla Americano götürüyorduk. Ama sıcak su lazım bana. Kahve ihtiyacımız yok. Sıcak suyu sana yok, bir dakika dur. Yalnız şimdi sıcak soğuk şeylerin hepsi bu. Ama bu sıcak su istiyor. Sıcak suyu nerede vereceğiz? Hadi bunu verelim küçük. Sıcak su istedi. Ne hangi boyutta olduğunu söylemedi bu. Bitti. Bir de 2 dolar veriyor. Lan niye sıcak su istedin?
İki tane latte. İki tane latte latte şöyle. Hadi artık. Bir de tam üçgen şekline getireceğiz ya. Taşmıyor mu şimdi? Ben de o zaman kadar şunu doldurayım bari de. Bu burada dursun. Şunu yapalım. Galiba şu an tam mükemmel olacak galiba. Ah, tamam. İlki hazır. Şunu götür. Bir tane daha yapacağız şimdi. Aa, çok fazla koymuşum. Arkadaşlar bu arada uzun video yapıyorum diye lütfen izlemezlik yapmayın. 7 dakika videolar bana çok kısa geliyordu. Ben de normalde hiç yüzümü göstermeyecektim. Sonra dedim ananı ben yanlış bir şey yaptım. Ya sütü yapmayı unuttum şeyi ya. Üf. Daha zaten çok fazla şey yapmıştık. Ya nasıl 3 tane yaptım? Bak bir tanesini yanlış yaptım. Burada daha demin yaptım. 3 tane de nasıl bu yarıdan az oluyor? Bu süt de maşallah bir kahve yetiyormuş zaten. Ama ben artık latte art yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada sormadım. Nasılsınız? Haliniz hatırınız nasıl? Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Espresso. Bu en küçüğüydü değil mi? Oğlum ne oluyor? Aa, kahveyi dolduracağız değil mi? Bitti. Hadi abi, hadi artık. Ha. Mükemmel yapmak istiyorum. Mükemmel yaptım.
Çok güzel. Yalnız sırtında çocuk taşıyormuş. Ben de onu yeni <laughs> fark ettim. Aa, postacı. Bu önceki şeyde bize tableti getiren değil miydi? Espresso tabelası. Yalnız biz espresso değil şimdi şey. Aa, bir pizza gömeceğim. Bu pizzacıya gelmeden önce bu kahveciye mi geliyormuş? Oğlum bak, oyunlar arasındaki şeyi çok güzel yapmışlar. Şimdi ben bugün anam reklamlıymış lan oyun. Şimdi ben neler alabilirim bir bakmak istiyorum. Tamam, bu dekorasyonu takalım. Tamam, çok güzel. Yalnız benim şurada gözüme takılan bir şey vardı. Onu da almak istiyorum. Alabilirim. Ne yapacağım? Bir dakika. Ha, kamerayı şuraya aldım. Ama bir dakika, ben de kendime bir şeyler yapamaz mıyım şimdi? İlla siz mi yaptıracaksınız? Oyunu bana bıraksanıza, ben artık ezberledim bu oyunu ya. Bu arada şu kamerayı şöyle uzaktan tutayım da. Bir muz kabukları atmış. Göz seçmedi için. Yalnız bunun adını mı değişmez? CNS bu. Coffee National Successful. Salladım yalnız. Neden işten işe panikliyim? Tamam. Tamam. Neden küçük bir ödül? Tamam. Espresso. Tabii ki tabii ki. Özellikle bunu iyi yapmak <laughs> istiyorum şimdi. Çok iyi. Tamam. Espresso hazır. Oh. Nefes tadını çıkar. Bence bu gelmişti değil mi? Böyle benim bir yere gitmem gerekiyor demişti. Müthiş. Bize ne verdi? Görev uygulaması. Tamam. Kapatalım. Bir espresso. Herkes espresso. Neyse, en kolayı o zaten. Hiç sütle suyla falan uğraşmıyorum. Americano'da sıcak su. Latte'de süt. Okey, ezberledim.
Ama şeyi unutuyorum ya. Sütü karıştırmayı, şey yapmayı unutuyorum bazen. O yüzden <laughs> süt bildiğin şey oluyor. Bana buzlu bir latte yapmalısın diyor. Soğuk süt mü? Tamam. O kadar biliyoruz yalnız. Oyunun en başında öğrettin. Evet arkadaşlar, bu tuşa basarak basılı tutmuş olursunuz. Ya oğlum, ben biliyorum o kadar. Yazık, kafası çalışmıyor. Yaptım. Soğuk kahveler falan hepsi büyük. E tamam, çok da zor bir şey yokmuş. İki kepçe, tamam. Sonra bir de süt ekleyeceksin. Ha, burada direkt böyle. Yalnız çok güzel gözüküyor. Ben de öyle düşünmüştüm. Bu da son müşterimiz olsun arkadaşlar. İki buzlu americano. Americano. Americano'yu hatırlıyorum. Ama buzlu americano'yu hatırlamıyorum. O yüzden bakacağım. Buzlu americano böyle miymiş? Oğlum, americano büyük şeyde yapılmıyor mu? Niye bu böyle? Neyse ya, boşa gidecek bu artık. Bir dakika ama. Tamam, sonra bir de büyük bardağa geçireceğiz bunları. Çünkü buzlu diyor, değil mi? Evet, soğuk içecekler büyük bardakta, onu hatırlıyorum. Sonra buz koyacağız, bir de süt koyacağız. Başka bir şey yok. Daha deminki aynısını istememiş miydi lan? Ama o buzlu latte istemişti. Bunu buna dökeceksin. Şunu şuraya al. İki ölçek buz. Bir de soğuk süt. Biz galiba yanlış bir şey yaptık. Bu hiç böyle gözükmüyor ki. Lan soğuk su ekleyecekmişiz ya. Ben süt ekledim. Neyse ya, bunu yapmayalım arkadaşlar. Diğer videoya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.